Tuğçe ben, spiker Tuğçe. Ne kadar yapabileceğimi bilmiyorum ama Zeynep Hanım'ın evine geldikten sonra durumu gerçekten çok işçiler acısı. Sabahtan beri kendisi bu küçücük odada yaşıyormuş. Şimdi Zeynep Hanım'ın yanına gidiyoruz. Zeynep Hanım,
Hoş geldin Tuğçe.
nasılsınız?
Allah razı olsun. Müge abla seni çok seviyorum.
Ay, öpmeseydin keşke. Zeynep, burada ne yiyip ne içiyorsun? Yerde elma görüyorum, portakal görüyorum.
Konu komşu ne verdiyse ben onlarla geçiniyorum.
Bu küçücük odada mı yaşıyorsun Zeynep?
Buna yaşayayım, tırnaklarımla yaptım ben bunu.
Evin, evet Müge Hanım, evin her tarafı kapalı oda. Sadece kendisine görüyorsunuz böyle bir sığınma alanı bulmuş. Komşularının verdiği eşyalarla hayatını idame ettiriyor. Peki Zeynep, bu zor günlerde görüyorsun kendini burada daim ettiriyorsun. Neler yapıyorsun?
Tuğçe Tuğçe kediler ekmeği yiyin. Tuğçe kedileri dışarı çıkar ekmeği yiyin. Kedilerle köpeklerle yaşayayım, sıçanlarla yaşayayım Müge abla.
Evet, Müge Hanım, biliyorsunuz Zeynep'in durumu çok kötü. Canlı yayına gelmek istemiyor. Zeynep'ciğim, canlı yayına niye gelmek istemiyorsun?
Çünkü oradaki doktor bana kafayı taktı, beni rencide ediyor.
Ne diyor size yani, nasıl rencide ediyor?
Ben yalan söylüyormuşum, benim kıyafetimle konuşuyorlar.
Efendim Müge Hanım, stüdyoya mı çağırıyorsunuz? Tamam. Zeynep hazırlan.
Bilmiyorum.
Acil stüdyoya gideceğiz. Önemli bir gelişme varmış. Evet arkadaşlar, sayın izleyiciler, şimdi Müge Hanım bizi stüdyoya çağırıyor. Kısa bir stüdyoya geçeceğiz. Orada programımıza devam edeceğiz.
Geleyim.
Tın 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 tın. Ya bu olmazsa olmaz, bu gülüş duymalar lazım. Bu arada izleyiciler nasıl gidiyor? Çok iyi değil mi? Evet, Müge Anlı'nın bu haftaki konuğu bir aydır olayı çözemediğimiz Zeynep Ergül. Zeynep Hanım'ı stüdyoya davet ettik. Geldi mi Tuğçe Zeynep? Gel Zeynep.
Geleyim ben Tuğçe.
Müge abla Allah razı olsun.
<laughs> Ya Allah aşkına şuna bir bakın ya. Gözde. <laughs> Tamam, özüme döndüm. Zeynep kimdi, nedir? Bir yıldır ATV ekranlarındaki Müge Anlı'yı oyalayan Zeynep Ergül'ü bir kendisinden dinleyelim. Zeynep, kendinden biraz bahseder misin?
%52 görme engelliyim. Kulağım duymuyor. Gırtlak kanseriyim. Felçlik geçirdim.
Kulağında, kolunda sargı görüyoruz Zeynep. Ne oldu koluna?
Doktor, sargı bezi doktor sardı.
Ne oldu peki?
Çünkü çıtlakmış.
Çarşafa benziyor.
Ne çarşafı ya? Sen gözlüklü...
Aa, resmen çarşaf bağlamışsın şimdi Zeynep.
Ne? Sen gözlüklü hoca ergimsen bana kafayı taktın. Bir daha olmasın Tuğçe. Tuğçe bir daha olmasın.
Zeynep, Tuğçe canlı yayına getirdin ama bizim başımızın etini yiyecek. Çözemiyoruz, evet.
Ay.
Kimdi kızın adı ya?
Ay Büşra.
Büşra'nın babasını öldürdüğünü iddia edilen Zeynep programımızda.
Ay Allah var ya. Oy. Kız Allah'tan kork Büşra.
Zeynep, şimdi birkaç sorumuz olacak sana. Sorularımızdan ilkine gelelim. Neyi soracaktım lan ben? Unuttum, vallahi unuttum. Kız ne soracaktım?
Büşra'yla karşılaşmışsın, görmemezlikten gelmişsin.
Programda Büşra da var şu an yanında ama görmeme...
Ben görmü? Gözüm görmü? Görmü?
Zeynep, canlı yayında 5. bağlanan kişi senin yalan söylediğini iddia ediyor Zeynep.
Kim onlar?
İsim vermiyorlar ama komşunmuş, kolun komşunmuş.
Müge abla cenneti kazanmak kolay değil. Allah'a çok şükür benim günahlarımı hep gel gün cennete gideceğim. Günahlarımı aldılar, ben onların sevaplarını da alacağım. İnşallah cennete gideceğim.
Aa, bir almadığımız sevabımız kalmıştı. Onu da alacaksın. Sen şimdi bizim sevaplarımızı da istersin.
Alacağım Müge abla.
Vallahi Aykuş kusura bakma, benim sevaplarımı falan alamazsın.
Alacağım, alacağım. Sevaplarını.
Allah Allah. Zeynep, zor günler geçiriyorsun. Şu an korona vakasıyla baş başayız. Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Bu senin hakkında yapılan iddialara verilecek sözlerin var mı?
Korunamıyorum Müge abla. Doktor dedi ki iyice beslenmeni yapacağım.
Ondan sonra bağışıklığın güçlenecek ama para mara yoktur. Ama bu Ramazan ayında kim bana yardım ederse Allah razı olsun. Yine de ben bekleyeyim.
Bak biraz önce evinde Tuğçe seninle gezerken orada bir değnek gördüm. Kör değneği. Sen onunla sokakla...
O benim değil.
Sen onunla...
O ben dedim.
Hayır Zeynep. Onunla sokaklara çıkıp dileniyormuşsun.
O Müge abla Tuğçe de gördü benim arkadaşım. Ben Engelliler Derneği'ne üyeydim. Arkadaşım benden unuttu onu.
Ha.
Arkadaşım o derneğini beni evine giderken unuttu Müge abla.
Arkadaşın madem... Arkadaşın kör de madem. Sen de unuttuğu değnekle geri nasıl gitti Zeynep?
Çünkü vardı onda da. Bir tane daha vardı onda. Benden unuttu onu, arabayla gittiydi Müge abla.
Alo. Evet. Zeynep burada. Size mutlaka vereceği bir cevabı vardır.
Ay, beni kınayan benim göğneğimi giysin. Ataş olmayan yerden duman çıkar mı? Müge abla, zengine derler ki hayırlı olsun, fukaraya derler ki nereden buldun? Ya.
Sen bu sözleri nereden buluyorsun özlü özlü Zeynep?
Ana başa tacmış, her derde devaymış. Her evlat bir olsa da anaya muhtacmış, biliyor musun?
Evet, şu an ani bir gelişme yaşandı. Evet, Zeynep'in 5 yıldır kayıp kızını bulduk. Zeynep, gözün aydın. 5 yıldır kaybolmuş kızını bulduk. Evet.
<laughs>
Ay. Ay, ay, tutamadım da.
Kurban.
Ay, ne oldu böyle bileğim ağrıdı. Tutamadım da ya.
Kurban.
Ay ben gülmekten çekemiyorum. Zeynep iyi misin?
Kan şekerim düşü böyle Müge abla. Sürekli düşü, doktor dedi ki ara öğünlerini kaçırmayacaksın.
Tabii canım, evinde yiyecek bir şey de yok.
Yok Müge ablam, ilacımı da içmedim. Doktor dedi ki heyet raporu çıkaracak, engelli maaşı alacaksın, onu da kestirdiler.
Ay bileğim de ağrıdı, tutamadım.
Böyle
Nasıl oldu öyle?
gözüm görmüyor Müge abla.